Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da kod videosu yapacağım. Evet arkadaşlar, size sordum ve tek %8 buna cevap verdi. Hepiniz cevap vermedi ama ben yine de Brookhaven kod videosu yapmaya karar verdim. Şimdi ilk kodumuzla başlıyoruz. Arkadaşlar, bu kodda böyle bir üste sahip olacaksınız. Ve karakterinizi siyah yapın arkadaşlar. Böyle kalsın yani. Böyle kalırsa daha güzel bir görüntü olur arkadaşlar. Şimdi kırmızı ceketimiz olduk. İlk olarak Titan Speakerman yapıyoruz. Hemencik yapalım. Pantolon kodunu da vereyim hemen. Pantolon kodu ise bu arkadaşlar. Ama yazsanız bile çok bir şey, hiçbir şey değişmedi. Şurada dona benzer <laughs> hafif bir şeyler oldu yani. Herhalde komple siyah yapmak için ben böyle yapınca zaten komple, komple siyah oldu. Neyse, hadi sonraki kodumuza geçelim. Bu kodla ise böyle Speakerman kafası alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hoparlörler. İşte güzel kafa. İnşallah Titan Speakerman geri döner. Ama TV Man'ler daha güçlü. Bu videoda TV Man'leri de vereceğim. Zaten başlıktan görmüşsünüzdür. Titan kameraman da var daha. Hadi hemen elimizi hızlı tutalım ve bitirelim şu işi. La adam beni çaldı götürüyor. Lan tövbe estağfurullah. Neyse, kaç kaç. Bunlar beni yam yam gibi yer arkadaşlar. Neyse. Ve sonraki kodumuz. Lan. Heh, sonraki kodumuza geçelim. Arkadaşlar, bu kodda da şu öndeki şeyi alıyorsunuz. Şu önümüzdeki şu kırmızı noktayla yanlarını iki tane hoparlörünü. Şimdi neyse, diğer koda geçelim. Bu da son kodumuz arkadaşlar. Bu kodda ise şu arkamızdaki jetpack'i alabiliyorsunuz. Ama uçma özelliği yok öyle. Abi ben hapse düştüm. Çıkarın, kapı açmış. Birisine sokarım belki bunu. Gelin lan buraya. Neyse. Bizim amacımız bugün polis olmak değil, kod vermek. Evden tıkır tıkır sesler geliyor. Ne oluyor oğlum? Neyse, sıradaki kodumuz arkadaşlar. TV Man'le ilgili TV Man'deki kodlara geçelim.
Arkadaşlar bu kod ise böyle bir üst kazandı. Ne olur? Kardeşim çıkar mısın? Ne yapıyorsun ya? Allah'ını seviyorsan bir git. Neyse. Biz de sokakta devam ederiz artık. Hemen uzaklaşak da. Yine bizi bulmasın o. Şöyle otelde beni bulamaz herhalde. Neyse. Şimdi sonraki kodumuz ise arkadaşlar o kod ise böyle bir tane kravat veriyor size. Geldi mi bir dakika? Tamam. İşte böyle bir kravat veriyor arkadaşlar size. Takım elbise. Kameramanlarda ve küçük spikermanlarda olduğu gibi. Böyle işte. Hadi sıradaki kodumuza geçelim. Bu ise TV Man'deki son kodumuz. Bu kodu yazarak ise böyle bir yüz yapıyorsunuz. Eğer bu yüzü sevmediyseniz başka bir kodu vereceğim. Arkadaşlar sesler alt kattan geliyormuş. Az önce bir tane kapı çarptı. Alt kattan gelmiş. Neyse ben bir sonraki şeye geçelim. Kafa koduna TV Man'dekine. Ve arkadaşlar bu kodlu ise böyle bir yüze sahip olabilirsiniz. Ben bu yüzü daha çok beğendim. Siz ister o gülümser yüzü ister böyle bozuk ekranlı yapabilirsiniz. Kendi evimde yapayım bir de. Tamam. Şurada sonraki kodumuzu verelim. Ay yani Titan kameraman kodunu verip videoyu bitirelim. Bayağı da mesaj gelmiş 68 neyse. Mesaj dedim şu oyundaki mesaj şeyi. Üst kodu ise bu arkadaşlar böyle kravat araba evimizin önünden bir roket geçmedi yani. Her araba geçiyor arkadaşlar evimizin önünde. Neyse. Biraz uyuyak diyecektim de zaten gece. Şu anda da gece. Şu an arkadaşlar gece video çekiyorum. Sabah size açacağım. Banyoda çekeyim bir de. Her yerde kod şeyi veriyorum. Neyse hadi sonraki kodumuza geçelim. Ve diğer kodumuza böyle bir Titan kameraman kafası veriyor arkadaşlar. Şöyle net şekilde göstereyim. Baya güzel yani, ben beğendim. 1, 2, 3 neyse sayamam, siz sayarsınız. Kaç tane bu arkadaşlar yoruma yazın. Burada kaç tane elektronik alet vardır? Bu büyük kamerayı da sayacaksınız. Hadi şimdi sonraki kodumuza geçelim. Aa böyle yapılmış. Neyse. Hadi.
Sesler geliyor evden, tövbe estağfurullah. Neyse. Şimdi sonraki kodumuza geçelim. Kaç defa söyledim oğlum ben bunu. Sonraki kodumuzu ise şöyle yuvarlak bir tane şey veriyor ortada. Bu ise bir tane videoda hani 3 tane kafalı bir tane Skibidi tuvalet vardı. İşte arkadaşlar, onda bu lazere, Iron Man'e benzer bir şeyle yok ediyordu. İşte onun şeyi. O zaman son kodumuza geçelim. Bu son arkadaşlar. Ondan sonra video bitti. Bu kodla ise şu yanlara da kameraman kafaları aldık. Burada videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.